Bir varmış, bir yokmuş. Uzak bir gölde arkadaşlarıyla birlikte yaşayan küçük bir ördek varmış. Adı Momo'ymuş. Momo diğer ördeklerden biraz farklıymış. Ne yüzmede en hızlıymış, ne de sesini en gür çıkaranmış. Ama kalbi kocaman, yüreği cesaret doluymuş. Göl kenarında yaşayan hayvanlar arasında bir gün dedikodu yayılmış. Göl kuruyacakmış, herkes paniğe kapılmış. Kimi başka yere gitmek istemiş, kimi ağlamış, kimi korkmuş. Ama Momo, "Durun bakalım, belki bu sadece söylentidir. Gerçeği öğrenmeden karar vermemeliyiz," demiş. Ertesi sabah erkenden uyanmış, tüylerini kabartıp cesaretle gölün çevresini dolaşmaya başlamış. Derelere, dağlara kadar yürümüş ve ormanda yaşayan bilge kaplumbağaya ulaşmış. Kaplumbağa ona gülümseyerek şöyle demiş: "Göl kuruyor diye bir söylenti doğru değil. Fakat çevremizi kirletirsek sular gerçekten azalabilir. Gölü korumalıyız." Momo bunu öğrenince hemen göle dönmüş. Tüm arkadaşlarına anlatmış. "Korkmamıza gerek yok ama gölümüze iyi bakmalıyız. Çöp atmamalı, suları boş yere harcamamalıyız." O günden sonra tüm hayvanlar gölü temiz tutmuş, çevreye daha duyarlı olmuş. Momo'nun cesareti sayesinde göl daha da güzelleşmiş. Küçük olmak, büyük işler başaramayacağın anlamına gelmez. Cesaretin ve doğru bilgin varsa dünyayı değiştirebilirsin.